Merhaba arkadaşlar, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok şık üç boyutlu kabartmalı kare motif modelini çalışacağız. Gerçekten çok güzel, benim çok hoşuma gitti. Umarım sizler de beğenirsiniz. Ee, yapımı oldukça kolay, çabuk ilerleyen ve birçok modelde rahatlıkla kullanabileceğiniz yine evladiyelik modellerden bir tanesi. Nerelerde kullanabiliriz derseniz yatak örtüleri, bebek battaniyeleri, çantalar, yelekler, hırkalar, siz nerede kullanmak istiyorsanız orada kullanabilirsiniz. Hemen şöyle arkasını da göstermek istiyorum. Arkası da gayet düzgün. Dediğim gibi istediğiniz her yerde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben e, iki farklı iple çalıştım. E, şu pembeyi Alize Cotton Gold ipiyle çalıştım. Diğerini de bebe ipiyle çalıştım. Bebe battaniyelerinde kullanmak istersiniz diye. Ama küçük bir ayrıntı vermek istiyorum. Bunu, yani bebe ipini üç numaralı tığ ile kullandım. Ama istediğim yumuşaklığı elde edemedim. Eğer bebe ipi kullanacaksanız üç buçuk dört numaralı tığ tercih edebilirsiniz. Benim için biraz sert oldu bebek battaniyesi için. Bunu da eklemek istedim. Diğer Cotton Gold'u da iki buçuk numaralı e, tığ ile ördüm. O, onun yumuşaklığı iyi. iki buçuk numarayla e, rahatça örebilirsiniz diyorum. İstediğiniz renk kombinasyonunu kendiniz yapabilirsiniz. Bunu da eklemek istedim. Ve hemen videoya başlamadan önce yine küçük hatırlatmamı yapayım. Kanalıma halen abone değilseniz kanalıma abone olup abone ol tuşunun yanındaki zili aktif hale getirirseniz bundan sonraki yükleyeceğim böylesine güzel videolardan haberdar olabilirsiniz. Bana destek olmak amaçlıysa bu videoyu beğenip o güzel yorumlarınızı bu videonun altına yazarsanız hem bana destek olmuş olursunuz hem de bu videonun birçok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz ve bu videoyu öne çıkarmış olursunuz ve gerçekten bana da büyük bir destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Gerçekten desteğe çok ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, isterseniz hemen bu şahane modelin yapımına başlayalım. Yine koton bir iple başlıyorum. Şöyle koyu bir e, krem rengi ipim var. Hemen sihirli halka yapıyorum. Sihirli halka yapmak istemezseniz beş zincir çekmeniz veya altı zincir çekmeniz yeterli. İpimi halka haline getiriyorum. Tığımı halkamın içinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bu benim bir tane sık iğnem oldu. sekiz tane sık iğne yapacağım. Çektiğim e, bir zincirle beraber iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz tane sık iğne yaptım. Sihirli halkamın ipini iyice sıkıyorum ve ortayı iyice küçültüyorum. Kapatıyorum daha doğrusu. İlk yaptığım zincirin veya sık iğne de diyebiliriz. Şöyle tepesine batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Hemen dibine batırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Aynı sık iğnenin tepesine beş tane ikili trabzan. Bakın aynı yere batırıyorum. dört oldu ve beş. beş tane ikili trabzanımı yaptım. İlk baştaki trabzanın tepesinden batırıyorum. Şöyle arkadan ilmeğimi alıp içinden geçirdim. Buraya bir popcorn yaptık. bir, iki, üç zincir. Başını doluyorum. Şöyle elimle çektiğimde hemen yanındaki sık iğnenin tepesine tekrar bir popcorn daha yapacağım. Aynı sık iğnenin tepesine beş tane ikili trabzan. üç, dört ve beş. İlmeği tığımdan çıkardım. İlk başta yaptığım trabzanın tepesine batırıp şöyle arasından geçirdim. Araya üç zincir ve sırayla tek tek sık iğnelerin tepelerine batırıyoruz. Sık iğnelerimiz sekiz tane, popcornlarımız da sekiz tane olacak arkadaşlar. Yani tüm e, sık iğne tepelerine batmış olacağız. sekiz tane popcornumuz bu şekilde yapıyoruz. Üçüncüyü bitirdim. Bu şekilde beş tane daha yapacağım arkadaşlar. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. sekiz tane popcornumu yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Ve bakın ilk popcorn'un tepesine şu şekilde batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum.
Bu şekilde. Evet, şöyle açık mavi bir ip kullanmak istiyorum şu anda. Hemen ipime bir düğüm attım. Bakın herhangi iki popcorn arasına batıyorum. üç zincirlik bölüme ipimi sabitledim. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve buraya da beş tane ikili trabzan yaparak bir popcorn yapacağım. Çektiğim zincirle beraber iki, üç, dört ve beş. Az önce yaptığımız gibi popcornumu kapatıyorum. Araya bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doladım ve yine aynı yere batırıyorum. Ve yine bir popcorn daha yapıyorum. Şimdi her iki popcorn arasına iki tane popcorn yapacağız arkadaşlar. Burada arttırma yapmış oluyoruz hem de dördüncü yaptım. Beşinci ikili trabzanım ve popcornumu kapatıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi iki tane olmuş oldu. Yine araya üç zincir, diğer üç zincirlik iki popcorn arasına batıp buraya da iki tane e, popcorn yapacağım. Arasına üç zincir çekerek. üç, dört ve beş. Popcorn'u kapatıyorum. Araya üç zincir. Tekrar aynı boşluğun içine batırıp bir popcorn daha yapıyorum. iki, üç, dört ve beş. Popcorn'umu kapattım. üç zincir. Pardon. bir, iki, üç. Bu şekilde tüm popcornların arasına ikişer tane popcorn yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonuma geldim. Toplamda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı tane popcornum oldu. üç tane zincir çekiyorum. İlk yaptığım popcorn'un tepesine batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Şöyle ipim Evet, yeniden yaptım. Tamam. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Bu ipleri de ördükçe arada yürütüyorum. Bu sıramızı da bitirdik ve birkaç ton daha koyu bir mavi ipimi aldım. İpime düğümümü attım. Ve bakın şu arada herhangi bir üç zincirlik bölüme ipimi sabitliyorum. Bu sabitlediğimi ben bir tane sık iğne olarak kabul ediyorum. Bakın arkada da yürütüyorum ipimi. Başını doluyorum. Şimdi yapraklarımızı yapacağız. Tekrar aynı yere batırıyorum. Bir tane tekli trabzan yapıyorum. Yani hepsini bir topluyorum ilmeğin. İkili trabzan yapıyorum. Tığımın başını iki kez doluyorum ve yine aynı yere batırıp iki iki ilmek çekerek üçlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Bakın şurada gördüğünüz iki tane ilmek var. Arasından geçiriyorum ve kaydırma yöntemiyle buraya bir pıtırcık yapmış oluyorum. Tekrar başını iki kez doladım. Tekrar aynı bölüme batıyorum ve iki iki ilmek çekerek üçlü trabzanımı yaptım. Başını doladım bir kez, aynı yere batırdım. İkili trabzan. Başını doluyorum. Tekli trabzan. üç ilmeği aynı anda topluyorum ve başını dolamadan batıp bir tane sık iğne yapıyorum ve ilk yaprağımı bitirmiş oluyorum. bir, iki zincir çekiyorum. Bakın hemen yanındaki boşluğu atlayıp ikinci boşluğa batırıyorum ve bir sık iğne. Başını doladım, battım, tekli trabzan. Başını doluyorum, ikili trabzan. Başını iki kez doluyorum, aynı yere batırdım, üçlü trabzan. bir, iki, üç zincir. Hemen şuradaki iki tane ilmeğe tığımı batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum ve bir pıtırcık yapıyorum. Başını üç kez doladım. Aynı yere battım. Üçlü trabzan. Aynı yere battım. İkili trabzan.
Başını doladım, aynı yere battım. Tekli trabzan ve başını dolamadan battım. Sık iğne. İkinci yaprağım da bitmiş oldu. bir, iki zincir. Eğer çok kasarsa üç zincir çekebilirsiniz. Bakın bir tane boşluk atlıyorum. İkinci boşluğa battım. Sık iğne. Aralarda birer boşluk bırakıyorum arkadaşlar. Bu şekilde birer boşluk atlayarak toplamda sekiz tane yaprağımız olacak. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma geldim. İki tane zincirimi çektim. Bakın ilk yaptığım yaprağın ilk buraya sık iğne yapmıştık. Hemen o sık iğnenin dibine batırıyorum. Şöyle iki ilmek birden almak istiyorum ki sağlam olsun. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve bu sıramı da bu şekilde bitirmiş oluyorum. Hemen göstermek istiyorum. Şimdi artık köşelerime geçeceğim. Ee, şöyle renk seçiyorum <laughs> şu anda. Evet. Yine şöyle açık mavimi aldım. Bir de böyle deneyelim. Bakın. İki yaprak arası ve iki popcorn arasına aynı anda batıyorum. Bakın şöyle iki popcorn arasına battım. Ve şöyle üstteki yaprakların zincirleriyle beraber şöyle bakın. Bir, pardon, bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şöyle yaprağın arkasından yine iki popcorn arasına batırıyorum. Şöyle çok bol tutuyorum elimi. Şöyle şunu arkaya koyacağız. Önden de yapabilirsiniz. Sonra arkaya getirebilirsiniz benim gibi bu şekilde. Bayağı bir bol yapalım bunu. bir, iki, üç, dört. Hemen arkadan hiç başını dolamadan bakın iki popcorn arası, iki zincirin de şöyle arasından batırdım. Sık iğne, genişçe bir sık iğne, bak uzatıyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle ipliklerimi saklayarak gidiyorum.
bir, iki, üç, dört. Bu şekilde şurayı kesmeyeyim şimdi. bir, iki, üç, dört. Sırayla hepsine tek tek batıyorum gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört. Eğer kasma yaparsa beş zincir. Şu anda bana dört zincir normal geliyor. İdeal geliyor. O yüzden siz şöyle bir bakın, eğer çok kastığını hissettiğiniz an beş zincir çekebilirsiniz. Bakın ilk yaptığım zincire geldik sık iğneye. Hemen onun dibine batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Hemen arkasını çevirip göstermek istiyorum. Bakın buralara yuva yapmış olduk. Artık köşelerimizi yapacağız. Şu yaprağı önüne alarak göstermek istiyorum. Bakın ilk boşluğuma, ilk yuvama şöyle kaydırma yöntemiyle gel- geldim. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen boşluğumun içine çektiğim zincirle beraber dört tane ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, başını doluyorum. Tekrar aynı boşluğun içine, yuvanın içine de diyebiliriz. dört tane daha ikili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde bakın. Şöyle hiç araya zincir çekmeden başını doladım. İkinci boşluğuma dört tane. iki, üç, dört. Bakın ilk köşemizi yaptık. Ara boşluğumuzu yaptık. Şimdi üçüncü boşluğa yine köşe yapacağım. Yine dört tane ikili trabzan. iki, üç, dört. Araya iki zincir. Tekrar aynı boşluğumun içine dört tane daha ikili trabzan. Gördüğünüz gibi dördüncüyü de yapalım. Bakın köşemi yaptım. Şimdi hemen bu boşluğa sadece dört tane. Bu şekilde arkadaşlar bir köşe bir boşluğa da sadece dört tane ikili trabzan yaparak dört tane köşemizi oluşturacağız. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıra sonumu bitirdim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın dört tane köşemi bitirdim. Hiç yine zincir çekmeden ilk çektiğim zincirin şöyle bir, iki, üçüncüsüne batırıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapattım.
Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. Başını doluyorum. dört tane trabzanım var. dört trabzanın tepelerine batırarak dört tane ikili trabzan yapıyorum. Tam köşeme geliyorum. Köşemin içine üç tane ikili trabzan. iki ve üç. iki zincir. Tekrar köşemin içine batıp üç tane ikili trabzan. Bakın şöyle arayı açıyorum. Eğer e, burayı kaçırırsanız denk gelmez modeliniz. Bakın ilk trabzanın tepesi tam şurası. Genelde şunun arasında kalıyor. Şöyle şurayı açıp hemen ilkine batıp tüm trabzanların tepelerine batarak ikili trabzan yapıyorum. Zaten köşeyi gösterdim. Köşeyi de gösterdiğim gibi yapıp tüm çevresini bu şekilde ikili trabzanlar yapacağız. Bakın bu şekilde hiç e, trabzan atlamıyoruz. Şu boşlukları e, hiç e, kale almıyorsunuz. Sadece trabzan tepelerine batıyoruz ve köşeleri de gösterdiğim gibi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, yine sıra sonuma geldim. İlk çektiğim zincirin tepe noktasına batırdım. Kaydırma yöntemiyle kapattım. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Ve hemen şöyle motifi göstermek istiyorum. Bu sıramız da bu şekilde bitiyor. Şimdi yine ilk başladığım krem ipimi alıyorum. Ve artık son sıramızı yapmaya başlıyoruz. İpimi sabitledim. Herhangi bir köşeden başlıyorum. Şu köşemin içine ipimi sabitledim. Şöyle odaklayalım kamerayı. bir, iki ve üç zincir çektim. Başını doladım. Köşemin içine batıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzanımız olmuş. Tam köşeyi tamamlamıyorum. Dönüşte tamamlayacağım. Şimdi burada yine aralara hiç zincir çekmiyorum. Arkadan ipimi de yürütüyorum. Bakın bir tane trabzan tepesi atlayıp ikincisine batırdım.
İkili trabzan. Şimdi burada boşta kalmış olanı başını doladım ve şu tığımı arkadan geçirip şu şekilde batıyorum. Arkadan ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde oluyor. Çarpı işareti oluyor. Başını doladım. Bir tane e, trabzan tepesi atlayıp ikinciye battım. İkili trabzan. Başını doladım. Yine bakın arkadan tığımı sokuyorum. O boş bıraktığım trabzan tepesine batırıp ikili trabzan yapıyorum. İki tane oldu. İki tane çarpımız oldu. Tekrar birinci değil ikinciye battım. Bakın başını doladım. Şöyle arkadan geçiriyorum. Bu batmadığım trabzan tepesine batıp şöyle arkadan bakın ikili trabzanımı yapıyorum. üç oldu çarpım. Dördüncüyü yapıyorum. bir, iki, ikinciye battım. Arkadan yine trabzanımı yapıyorum. Bakın dört tane çarpım oldu. Toplamda tek tek trabzanları sayarsam sekiz tane. sekiz tane trabzana batmış olduk. Ve ben böyle daha kolayınıza gitsin diye bir, iki, üç, dört tane çarpım var. Beşinciyi yaprağımızı sabitleyerek yapacağız. Başını doladım. Şöyle öncelikle yaprağın tepesine de batırayım. Bakın. Yine bir tane atlayıp ikinciye batıyorum. Bakın şuna değil ikinciye battım. Şöyle yaprağımın da içinden geçirip ikili trabzan. Başını doladım. O batmadığım yere yine batıyorum. İkili trabzan. Başını doluyorum. Yine hep bir tane atlıyorum. Devam ediyorum şimdi köşeye kadar. Aynı şekilde hızlanabilirim. Eminim ki anlaşıldı. E, trabzanları nasıl yaptım. Bu şekilde köşeye kadar devam ediyorum. Evet. Bakın. Sonuncu burada da üç tane oldu. Dördüncüyü yapıyorum. Yine bir tane atladım. Evet. Bakın bu sıra bu şekilde olacak. Daha sonra başını doladım. Köşemin içine iki tane ikili trabzan. Bir, iki.
Başını doluyorum. Yine yaprağımın tam pıtırcığın içinden geçirdim ve yine yaprağımdan tığımı geçirdim ve şu köşeden de geçiriyorum. İlmeği ikisinin içinden çıkarıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Bakın bu şekilde sabitlemiş oldum yaprağımı. Daha sonra yine köşemin içine iki tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde köşemizi bu şekilde, kenarlarımızı da bu şekilde sabitliyoruz. Daha sonra az önce yaptığım gibi bir tane atlayıp ikinciye batırarak devam ediyorum. Yine bakın batmadığımı arkadan batıyorum. Bu şekilde arkadaşlar, eminim ki anlaşıldı. Dört köşeyi de aynı şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, sıra sonuma gelmek üzereyim. Son iki tane trabzanım kaldı. Yine bir tane atlayıp ikinciye battım. İkili trabzan. Başını doladım. Arkadan batıyorum. İkili trabzan ve köşeye geldim. Köşeye ilk battığım köşeye iki tane ikili trabzanımı yapıyorum. Başını doluyorum. Hemen yaprağımın tam tepe noktası pıtırcık ve köşemin içinden ilmek geçirdim. İkili trabzan. Ve ilk çektiğim zincirin tepe noktasına batırıp kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum ve motifimi şu şekilde bitiriyorum. Gördüğünüz gibi motifim hazır. Çok güzel oldu. Bu rengi de güzel oldu. Her renkte güzel oluyor bence. Ben e, gerçekten çok beğendim. <laughs> Zaten her yaptığımı beğeniyorum. Çünkü çok beğendiklerimi sizlerle paylaşıyorum. E, ben sizlerle e, video paylaşırken e, o modeli çok beğenmem gerekiyor ki size böyle içimden gelerek, severek anlatayım. Hiç hoşuma gitmeyen modelleri maalesef paylaşamıyorum. Çünkü e, hani derler ya insanın içinden gelmesi lazım diye. Böyle hoşuma giden modelleri böyle ballandıra ballandıra anlatıyorsun diyorsunuz ya siz yorumlarda. Evet, çünkü çok beğendiğim modeller oluyor ve böyle sabırsızlanıyorum size bir an önce anlatayım. Sizler de e, yapın ve fotoğraflarını Instagram'dan bana atın diye. E, sağ olsun çoğu takipçim hemen böyle aynı gün e, Modelleri yapıp hemen Instagram'dan atıyorlar bana. Ben o kadar çok mutlu oluyorum ki e, hepinize te-, e, tek tek teşekkür ediyorum. E, gerçekten böyle konuşurken de heyecanlanıyorum. Hiç bu kadar destekçi olacağınızı düşünmüyordum. Hepiniz, e, çok destek oluyorsunuz bana. Instagram'da da şu anda altı bini geçtik zannedersem. Çok mutluyum o yüzden. İnşallah orada da yüz binleri görürüz diyorum. Evet arkadaşlar, çok az bir şekilde şuna arkadan buhar tutacağız. Ve elimizle çok hafif, e, önden de tutabiliriz ama ılık ve karşıdan. Diğerlerini ben o şekilde yaptım. Karşıdan şöyle elimle de el ütüsü diyelim. Bakın gayet düzgün görünüyor. Buna da aynı şekilde yaparsak bu da diğeri gibi, e, düzgün olacaktır. Gördüğünüz gibi çok şık bir model. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım sizler de anlatımımdan memnun kalmışsınız diyorum. Ve bugünlük de videomuzun sonuna geldik diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.